Akın Hocam, ağzına sağlık, çok teşekkürler. Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, gerek Mustafa, gerek ben gerçekten çok şanslı hekimleriz. Çünkü gerçekten arkamızda bizi destekleyen çok kıymetli arkadaşlarımız var. Ee, belki hani hastalarla birebir biz temas içinde olduğumuz için vitrinde biraz daha ön planda duruyoruz ama onların desteği sayesinde ancak bu farklılıkları yakalayabildiğimiz için tedavilerde başarı elde edebiliyoruz. Gerçekten kendine çok minnettarız. Şimdi e, sözel soru alamıyoruz çünkü çok fazla e, vakit e, kalmadı artık. Epey de uzun bir program oldu. E, birkaç tane soru var. Onları Mustafa Hocam cevaplarsa çok sevineceğim. Arkasından da e, teşekkürle ilgili bazı e, şeylerimiz olacak. Hı hı, tamam.
Evet, öncelikle e, e, İhsan Hocam bizler için o kadar güzel şeyler söyledi ki kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca inanılmaz yönetti. Bizim abimiz, benim abim, e, benim en kıymetli üç abim burada. E, yine en kıymetli arkadaşlarım da burada. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. E, onlar sayesinde enerji buluyoruz, çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ben e, ben pankreas kanseriyim. Hastayı, hastayım. Ömrü iki ile beş yıl diyorlar. Benim bazen moralim bozuluyor. Lütfen beni aydınlatır mısınız? E, gerçekten böyle bir sorunun cevabını vermek hani bu cümleyle kolay değil. E, mutlaka evresini, durumunu, şu ana kadar aldığı tedavileri ve mevcut yaygınlığı bilmek gerekir. E, mutlaka bir onkologla yüz yüze görüşmesini tavsiye ediyorum. E, yine pankreas kanserinin aşısı bulundu. E, uygun mudur diyor. Şu an için e, maalesef yeterli bir e, aşı uygulaması söz konusu değil. E, ayrıca teşekkür etmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Saç boyalarının ve lazer epilasyon, zayıflama, yağ eritme e, zararları var mıdır? Bunları merak ediyorum diyor. E, sonuçta boyar maddeler e, hani özellikle içinde zararlı olabilecekler bazen zarar verebiliyor ama e, bunlardan çok fazla açıkçası kaçınmıyoruz. E, daha çok bitkisel olanlar e, belki tercih edilebilir ama e, zararlı olan e, bazılarının olduğunu biliyoruz ama hani bunları çok net olarak söyleyemem. Tek tek ben size hani şunlar zararlı, şunlar değil diyemem. E, bunları da konuşmalıyız ama e, ben e, soran hastalarıma saç boyamaları konusunda bir kısıtlılık önermiyorum. Gümüş suyu bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş. Kullanmanın yan etkisi var mı? Ee, bilmiyorum. Sülfür, metan sülfür meme kanserinden sonraki kas ağrılarını gideriyormuş. Kullanmanın sakıncası var mı? Gerçekten o kadar çok şey güncel e, ortama oturuyor ki bunlar e, bir pazar sonuçta, bir tüketim pazarı. Onun için dikkat etmeliyiz. Kefir kullanımı, hastalarım kefir kullanmak isterse hayır demiyorum. Çünkü yoğurt benzeri bir etki probiyotikler olarak da katkı sağlıyor. Melatoninin kanserle ilgili ilaçları var mı? Şu an kanser tedavisinde aktif olarak kullanılmıyor.
Ketem Antalya hakkında ayrıntılı bilgi verebilir misiniz? Eğitim Araştırma Hastanesi bünyesine alındı diye biliyorum. Yeni bir uygulamada değişiklik var. Onun için Ketem e, gerçekten çok önemli. Taramalar açısından mutlaka e, başvurulmalı ve herhangi bir ücret almadan yapılıyor burada görüntülemeler. Liposarkom ameliyatı olan bir hasta için tıptaki yeni gelişmeler nelerdir? Ee, yani bu konuda yine bazı ilaçlar, bazı yeni kemoterapi ilaçlar geliştirildi ama evresine göre, mevcut duruma göre konuşulmalı. Mutlaka onkoloğunuzdan bilgi almalısınız. E, pankreas kanseri olan hastaların ablasyon uygulanabilir mi? Uygulanırsa etkisi. Damarı sarmış kanser hücrelerine nanayip yapılabilir mi? E, bu konuda tecrübesi olan bir kliniğiz. E, katkı sağladığımız hastalar olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten pankreas kanseri o bölgede ilerlediği an ve vasküler damarsal yapılara tutunduğu an ameliyatta çıkarmak mümkün değil. E, ve zayıf olduğumuz bir alan. Dolayısıyla burada etkili olabilecek tüm yöntemleri kullanabiliyoruz. Şu ana kadar bizim kullandığımız hastalarımızda da hem tümörde gerileme hem de ciddi e, ağrıda azalma oldu. Bir hastamızda ciddi sorun yaşadık. Zaman zaman bu tür problemlerinde, bu tür e, uygulamalarında e, hasta için bir takım olumsuz yan etkiler doğ- doğurabileceğini unutmamalıyız. Dil kanseri öğrenmek istiyorum. E, öğrenmek istiyorum. Yani baş boyun kanserleri önemli kanserlerden birisi. Eğer dilde bir kanser varsa mutlaka iyi bir görüntü, biyopsi alındıktan sonra kulak burun boğaz, özellikle onkolojik cerrah, kulak burun boğaz konusundaki, kulak burun boğaz baş boyun kanserleri konusundaki onkolojik cerrah görüp değerlendirdikten sonra iyi bir görüntüleme yapılmalı. Bu görüntüleme sonrası tümörün evresine bakarak cerrahi mi uygun yoksa radyokemoterapi mi uygun karar verilmeli. Dolayısıyla buna cevabım da öyle olsun. İki ay önce mide endoskopi yapıldı, biyopsi alındı. Sonuç intestinal metaplazi komplet tipte denilmiş. Mutlaka bu da e, mevcut durumu gastroenteroloji ile görüşülmeli, e, yakın takip edilmeli. Evet, endometrium S A postmenopozal dönemde kadın doğum kontrolü ile ultrason ile erken tanısı ne kadar etkin? E, bu e, açıkçası eğer bir şikayet var ise e, ancak jinekolojik muayene e, ve endometriumda bir kalınlaşma, beklenmedik bir kanama varsa ancak küretaj ile tanı konulabilir. Görüntüleme yöntemleri katkısı var. E, serviks kanseri koruyuculuğu, gençlerin cinsel yaşantısı, prezervatif kullanması eğitimi kesinlikle doğru. E, human papillom virüs sonuçta bir viral enfeksiyondur. E, teşekkür ederim bunu yazan arkadaşıma. Kondom kullanılması, prezervatif kullanması önemli. Kendi kendine meme muayenesi, diğer kanser konuları için aile hekimlerinden bilgi alabilirler. Kesinlikle kendi kendine meme muayenesi son derece önemli. E, aile hekimlerinizden mutlaka hem onları yüreklendirmek için bu konuda Antalya özellikle e, kanser koruma ve ketemlerin öncülüğünde çok ciddi bir çaba sarf ediyor. Sizlerin de yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
E, bu arada e, ben yine son olarak e, Erol Işın Hocam olmak üzere e, muhteşem ekibimize, e, hastalarımıza, buna yürek veren organizasyonda bu güzel performansı gösteren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, Türkiye'de başka bir e, onkoloji merkezinin e, olduğunu düşünmüyorum. İnşallah bu e, tıpkı resimde olduğu gibi müzikte, tiyatroda, koroda, diğer yogada, diğer sosyal aktivitelerde de tüm kanser merkezlerine e, yer alır. E, sizlerin yaşam kalitesine katkı sağlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, salondan ayrılmamanızı rica ediyorum her sunumun sonunda olduğu gibi. Çünkü koristlerimizi buraya davet edeceğiz ama çok değerli hocamız Sayın Erol Işın başka bir çalışmaya yetişmek üzere ne yazık ki salondan erken ayrılmak zorunda kaldı. Ama onun çiçeğini yine vereceğiz. Ben bütün koristlerimizi buraya davet ediyorum. Eğer sazlardan, çok değerli sazlarımızdan salonda varsa onları da buraya davet ediyorum. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizlerin alkışları eşliğinde çiçeklerimizi sunacağız. Bu yüzden lütfen ayrılmayınız salondan. Ben sunuma başlarken Sayın Mustafa Özdağ'ın oturumu yöneteceğini söylemiştim. Gerçi çok da fark etmiyor. İhsan Bey de Mustafa Bey de bir anlamda ev sahipliği yapıyorlar bu oturuma. Böylesine içten ve böylesine güzel bir oturum adına da çok teşekkür ediyoruz kendisine. Alkışlıyoruz. Ve onları sahnenin hemen orta bölümüne davet ediyorum ki ev sahibi olarak Profesör Doktor Sayın Sayım Yılmaz, Profesör Doktor Sayın Akın Yıldız'a da çiçeklerini sunacaklar. Koristlerimize çiçeklerini sunacaklar. Ayrıca değerli hocamız Erol Işın'ın adına kızı Nur Önder çiçeğini alacak. Evet, birer birer çiçeklerimizi takdim edebiliriz. Sayın Yılmaz ve Sayın Yıldız'ı da koristlerimizin arasına alalım. Tabii alkışlarla yapıyoruz her zamanki gibi. Biliyorsunuz ki dördüncü dersin öncesinde de bir tiyatro oyununu ama yine anlamlı ve güzel mesajlar veren bir tiyatro oyununu bu etkinlikle zenginleştirdik. Bilimsel açıklamaların dışında sanatsal faaliyetlerle de sizlere güzel ve keyifli bir pazar günü yaşattığımızı düşünüyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve MedStar'ın bu anlamlı organizasyonunda. Tabii altıncı derste yeniden birlikte olmayı da ümit ediyoruz. İşte böylesine güzel, böylesine renkli görüntülerle Sanatın ve sağlığın buluştuğu bir noktada bir de toplu fotoğrafla bu anı ölümsüzleştirmiş olacağız. Güzel bir pazar gününden arta kalan hoş bir kare, sağlık ve sanatın buluşması adına. Evet, toplu fotoğraf için birkaç adım öne gelmenizi sizlerden rica edeceğiz Mustafa Hocam. Toplu fotoğrafı arkadaşlarımızın daha rahat alabilmesi için birkaç adım öne davet ediyoruz sizi. Biliyorsunuz ki koro Bayati ve Uşşak makamındaki eserleri seslendirdi. Zamanımızın kısıtlı olmasından dolayı altı eseri ama altı bilinen eseri bizlerle paylaştılar. Değerli şefimiz Erol Işın da aynı zamanda biliyorsunuz ki Profesör Doktor, böylesine güzel, böylesine hoş enstantaneler yaşattılar bize. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz duyarlı davranışınızdan dolayı. Altıncı etkinliğimizde yeniden buluşmak adına esen kalın ama her şeyden önce sağlıklı kalın sevgili konuklar. Hoşça kalın.